Resulullah gecenin sonu da olsa güzel bir koku sürünür, öyle çıkarmış.
Maşallah.
Mutlaka güzel koku. Onun bir sürme tası vardı. Uyumadan önce her iki gözüne sürme çekerdi. Başını sidir ile yıkar. Sidir güzel kokulu bir madde. Hafif kokulu misk sürünürdü. Yani ağır koku değil. Misk kokuyor. Saçı. Banyodan sonra Peygamberimiz misk kokuyor. Gecenin evvelinde uyur, ahirinde uyanık olurdu diyor. Geceden biraz önce uyuyor ama ahirinde mesela saat üç, dört gibi, beş gibi uyanık Peygamberimiz. Resulullah o taze kavunu severdi. O sıcak yerde müthiş ferahlatıcı, kokusu da güzel. Severdi diyor Peygamberimiz. Ondan daha çok istişare eden bir kimse görmedim. Bak peygamber olduğu halde herkese soruyor.
Evet.
Senin kanaatin ne? Senin kanaatin ne? Bir konu oldu mu herkesle tartışıyor, konuşuyor. Ondan bir şey istendiğinde onu asla geri çevirmezdi. Çok güzel huydu. Ee, sevgi dolu. Nezaketen ayıp olur diye bir şey söylediklerinde mutlaka onu yerine getiriyor Resulullah. Sevdiği bir şey gördüğü vakit Allah'a hamd ediyormuş. Elhamdülillah. Mesela bir yiyecek, güzel bir çiçek, güzel bir insan gördüğünde Allah'a hamd ederdi diyor. Elhamdülillah. Onun sözleri tane taneydi. Dinleyen herkes anlardı. Aynaya baktığında Allah'ım yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir derdi diyor. Her aynaya baktığında Allah'a hamd ediyor. Resulullah bir hastayı ziyaret ettiğinde elini ağrıyan yere koyar. Bismillah bir şey yok derdi. E, psikolojik var ya, ya bir şeyin yok falan dersin. Rahat ol. E, Peygamberimiz de öyle diyormuş. Bismillah. Mesela kalbi ağrıyorsa kalbine koyuyor. Bismillah diyor, bir şeyin yok diyor. Hakikaten psikolojik rahat o. Kendini sıkıyor onlar. Bir şey vardı zannedip bunaltıyorlar. Peygamber bir şey yok dediğinde Resulullah hakikaten kalbinde üstünde bir ferahlık oluyor. Üstündeki ağırlık gidiyor. Bu çok açık görülen Peygamberimizin bir mucizesidir.
Maşallah.
Yani bu doğru olan bir söz. En çok sevdiği içecekler soğuk ve tatlı olan içecekleri de hava sıcak olduğu için soğuk olan şeyler seviyor.